Selamlar en değerli Benhür'ün aşiret üyeleri, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çünkü ben çok iyiyim.
Hemen yazayım dur.
Bugün günlerden cuma, yani bugün Valorant'ın yeni bölümünü çekeceğiz. Bugün canlandıracağım karakter ise Spiker. Bu arada bu YouTube'da hani altyazılar yazılıyor ya, önceden ben onu manuel olarak yazıyordum ama dün fark ettim ki kendisi otomatik olarak altyazıları eklemiş. Ve bir şey de anladım. Çok iyi bir şekilde telaffuz etmem gerekiyor ki Google çeviride benim söylediklerimi iyi bir şekilde anlayabilsin. Evet, bu bilgiyi de size vermek istedim öyle. Öylesine yani bir şey olacağından değil. O zaman lafı daha fazla uzatmadan oyuna geçelim diyeceğim ama eğer geçen haftaki bölümü izlemediyseniz onu izleyin. Kötümser Sage'ti galiba. Kötümser Sage'i canlandırmıştım. Hemen sağ üstten çıkan baloncuğa tıklayarak izleyebilirsiniz. O zaman lafı daha fazla uzatmadan bir şey demek istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim. Hemen şeyi almam lazım. Raze'i.
Selamlar.
Hah, geldim. Şimdi nasıl gireceğiz? Merhaba. Tamam, şöyle yapacağım. Merhaba. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Biraz kötü. Sen?
Şu anda saatler 00:33'ü gösterirken Yoru kötü olduğunu belirtti. Peki Yoru Bey, neden kötüsünüz? Bunu bize açıklar mısınız?
Özel sebeplerden ötürü.
Özel sebepler. Burada kimse kimseyi tanımazken özelin veya özel olmanın hiçbir anlamı yok. Eğer bu derdinizi bizimle paylaşırsanız size en içten dileklerimle dua ederim. Ne alaka amına koyayım?
O zaman bana şu dua et.
Evet.
Benim şu ihtiyacım var. Sevgiye, ilgiye, alakaya, şefkate, merhamete ve yakışıklı olmaya ihtiyacım var. Bana bunu dua edersen iyi olur.
5 dediniz, 6 tane madde saydınız. O nasıl oluyor?
İşte onu sonradan ekle. O ayrıcalıklı bir şey, yakışıklı olmak.
Ama bir saniye, bu ekstra, bir saniye, bu ekstraya girer ama.
Onu çok istiyorum.
Bu ekstraya girer.
Hmm.
<laughs>
Onu öyle. Kota falan mı o?
Ya var yani, mesela filtre kahve alıyorsun, üstüne bir de şurup eklemesini istiyor. Mesela naneli şurup eklemesini istiyorsun.
Aynen.
Diyor ya sana ekstraya girer diyor. Bu da benim için ekstraya girer. 5 maddeden sonrası ekstra. 5 maddeye kadar dua kabul ederim ama 6.'sı paralı kanka.
Ha.
Ya öyle. Ama benim duam kabul olur biliyor musun?
O zaman merhamet eksilt.
Merhametim ama merhamet bence yakışıklılıktan daha önemli. Ne dersin?
Hmm. Bak sen beni çok çilek edip bırakıyorsun böyle yapınca.
Ne dersin? Tamam mıyız?
Tamamdır.
Tamam o halde hadi. Sen neler istediğini bana altta yazsana. Ben biraz gerizekalıyım. Kusura bakma, aklımda tutamadım. Çok özür dilerim.
Hemen yazayım dur. Şimdi şuraya bak şimdi.
Tamam.
Neler oluyor lan? Saldırın evlatlar. Saldırın koçlar. Haydi bakalım. Bunlar bizim çocuklar. <laughs> Var ya futbolda. Bunlar bizim çocuklar. Onu yapmaya çalışıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. <laughs> Korktum lan.
Başkaları.
Biliyordum burada olduğunu ama ya. Ah be.
Dolduruyorum.
Ha şimdi yazıyor. Yazsın da bak nasıl dua ediyorum. Dinleyin şimdi. Diğer el ederim buna dua.
Hadi bakayım.
Tamam. Bu el sonunda sana özel duamdan edeceğim. Bak bu özel duayı herkese yapmam. Ona göre haberin olsun.
<laughs> Umarım trollemezsin. İçimde öyle bir his var.
Yo yo yo, asla. Asla. Ben trollemem. Ben samimiyim.
İyi bakalım.
Gerçekten şey yapacağım ama dua edeceğim ona şimdi. Siz de duyacaksınız bunu.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Allah'ım sen yörü kuluna sevgi, şefkat, merhamet, yakışıklılık nasip eyle Allah'ım.
Değil mi? Şimdi bir daha.
Muhakkak ki sen duaları işiten ve dua kabul edensin. Amin.
Amin.
<clears throat> Allah, yalnız sana bir şey söylemek istiyorum. Bu duayı mahallendeki imam yapamaz, haberin olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Ben salağım ya. Ben salağım ya. Önemli olan burada benim oynamam değil ki zaten. Yüce Rabbim sana da... <laughs> Yüce Rabbim sana bir kol nasip eyle.
<laughs> Oğlum niye kavga ediyorsunuz?
Bob Marley Faruk kardeşim. <laughs> Bob Marley Faruk o nasıl isim oğlum? <laughs> Bob Marley Faruk ne oğlum bir kere? Allah'a şükür bir insan aldım. Reyna midde ve Bob Marley Faruk Reyna'yı hakladı. Tebrikler Bob Marley Faruk. Harikasın. Her yerinden öpüyorum Bob Marley Faruk. Her yerinden öpüyorum. Allah'ım ya. Bu kafalar abi manyakça bir kafa oğlum.
Oğlum sen bence bir spiker yap ya. Allah bak.
Afiyet olsun.
Sende o enerji var.
Afiyet olsun kardeşim. Beğendiğinize çok sevindim. Sakin olun sadece. Sadece sakin olmanızı istiyorum. Yapacağız evlatlar. Yapacağız o evlatlar. Hadi oğlum. Hadi oğlum.
Bomba dostum yok. Ayakta kalan son oyun.
Allahu Ekber.
Aga be.
Kafamı yedim. Yaparsın Killjoy. Yaparsın unicorn gol. Hadi oğlum. İnanıyorum sana. Bomba çözülüyor arkadaş. Bomba çözülüyor. Sen hallet bu işi. Raze 101. Phoenix 58 vurdum. Hadi oğlum. Yap bunu oğlum. Vur onu oğlum. Hadi be oğlum. Bomba patladı mı? 3-1'iz oğlum. Hadi be oğlum. Ah be oğlum. Ah be oğlum.
<laughs>
<laughs> Nasıl eğlendi çocuk ya? <laughs> Oğlum çocuk nasıl eğlendi?
Ay, Sualtısı. Of.
<laughs> Nasıl eğlendi çocuk ya? Bu arada YouTube kanalım Benhür'ün Aşireti Oyun'a abone olmayı unutmayın.
Ay,
Hemen aşağıya yazıyorum.
ay, kalbim sıkışıyor.
Av başladı. Çanta yolda. Çanta yolda.
Arkadaşlar ben öldüm. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum.
İzini buldum.
Bakın beni dinleyin şimdi. Beni dinleyin evlatlar. Ben B'ye gidiyorum. Veya topyekün mücadele. Topyekün mücadeleyle bu eli alabiliriz. Hadi hep birlikte A girersek hangi birimizle mücadele edecekler? Raze zaten hep B'yi tutuyor. Hep birlikte A'ya girersek bu eli alabiliriz. Hadi o zaman. Hadi o zaman.
Bir şey değil mi? Ben Reis, ben seninle bir günlük bir odada kalsam var ya kafayı yerim cidden. Akıl sağlığımı kaybederim ben.
<gasps> Ama bence eğlenebilirsin.
Gözlerini
Ya eğleniyorum, orası ayrı konu da.
O zaman sorun ne?
Yok yani fazla enerjiksin. Bana ters bunlar.
Kanka şu an odaklandım. Yapabiliriz diye düşünüyorum. Kurun bombayı.
Bir düşman kaldı.
Kurun bombayı, bir düşman kaldı. 4'e 1. 4'e 1 yaparız bunu, sakin olun sadece. Hadi oğlum. Arkaya bakıyorum ben. Siz rahat olun. Arkanız bende. Götünüzü kolluyorum. Rahat olun. Arkada, arkada, arkada. Jett yaparsın sen. Hadi oğlum, inanıyorum sana Jett. Jett inanıyorum sana. Onun mermisi bitti. Çok az kaldı mermisi. Jett harikasın oğlum. Jett işte bu. İşte bu.
Saldıranlar kazandı.
Jett sana gününü gösterdi. İşte bu. Biliyordum yapacağınızı.
Helal olsun.
İşte bu. Elinize kolunuza sağlık.
Karşılaşma bulundu.
Hemen karşılaşmayı buluyor Spike hücumda ya. Şimdi dur bakalım ben. Nasıl yapacağız? Ben diyorum ki ilk girişte ben konuşmayayım. Böyle merhaba falandır filandır. Onları bir geçelim, bir süzelim karşı taraf ne yapıyor. Çünkü şimdi başlıyoruz. Selamlar en değerli Valorant oyuncuları. Şu anda Split haritasındasınız. Split haritası A ve B bölgelerinden oluşmakta. Siz şu an saldırı tarafındasınız ama dikkat edin. Diğer tur savunma kısmına geçeceksiniz.
Nereye geldik koyayım?
<laughs> Karşı taraf Sova, Jett, Sage, Raze ve
Astra kanka koyayım.
<laughs> Astra'dan oluşmakta.
Ne gör?
İsmini unuttum lan ya.
Dolduruyorum.
Aa! Sky'deyiz şu anda. Astra'ya bir gövde bir bacak vurdu Sky. Ve Sky Astra'yı avladı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Astra'nın 10 canı kaldı. Şu anda bombayı çözülüyor. Biraz da hızlı olması lazım ama Sova headshot atarak Sky'ı avladı.
Amına.
Bu eli karşı taraf taktik üstünlüğüyle kazanırken şimdi saldırı tarafındaki takım kanlı canlı bir şekilde atağa geçmiş durumda. Evet arkadaşlar, inanın kendinize, güvenin. Bunu yapabileceğimizi siz de biliyorsunuz.
Kanka haber spikerliği mi okuyorsun?
Öyle bir bölümü var mal.
Aa bak gördün mü spiker? Öyle.
Vardır belki ne bileyim.
<laughs> Öyle dedim mi lan? Mal. Gördüm hemen spiker dedi. Abi nasıl da Allahu Ekber. Allahu Ekber. Kendimi öldürdüm anasını satayım. Lan oğlum duvardan mı vurdu o beni ya?
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Jett vs Jett. Bakalım kim daha iyi? Haven'a çıktı gibi duyuyorum.
Son 30 saniye.
Bizim Jett inanılmaz güzel bir şekilde alanı kapattı. Şimdi Spike'ı kuruyor.
Spike yerinde.
Spike yerinde. Karşı Jett inanılmaz taktikler düşünürken bizim Jett de salak değil. Nereden dolandı acaba? Jett'in eğimi adeta bir e-sporcu gibi. Arkasından gelmiş. Bütün skill'leri boşuna harcadı. İnanılmaz. 90 canı var tam. 18'e düştü. Karşı Jett bunu avladı.
Anasını sikeyim.
Karşı Jett bunu avladı.
Ulan yanlışlıkla.
İnanılmaz bir taktikti gerçekten. Akıllar durdu. Beyinler durdu. Karşı Jett ne yapıyorsun öyle be? Ne yapıyorsun öyle? Jett adeta oyun okudu. Karşıda bizim Jett'in adeta aklına girdi.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ruhuna girdi. Neler yaptı öyle? HPR H Herpix o nasıl isim kardeşim öyle? Az isim düşüneceğine oyu düşünseydin ya.
Kanka YouTube kanalı mı var la?
Evet var.
YouTube kanalını sil kanka.
Sen dedin diye hemen siliyorum.
Kanka atsana ya, takip atalım, abone olalım.
Tamam söyleyeceğim şimdi.
Video çekiyorsun herhalde şu an.
Doğru. Zeki birisine benziyorsun. Aa!
5v1 İyi izle.
Ortadan
Bunu video klibine koyarsın kardeşim.
şu anda koyuyorum. Şu anda Sky'deyiz. Sky'a bir süründürme gerçekleştirdiler. 99 canı var. Kuşu vardı. Bir kişiyi avladı. Şimdi dikkatli bakıyor. Az daha, az daha olursa çok iyi olacaktı. 3-0 yenik durumdayız.
Çok çıktık, çok çıktık.
Taraf değiştiriliyor.
Ama şimdi dönüş vakti.
Son sayı.
Bunu koy videoya, tamam mı kanka?
Aa boş gibi. Hayır burada bir insan var.
Aa! Aa! Robotumu havada kırdılar galiba.
İzle.
Sky izliyoruz. Sky küfrederek propaganda oluşturmaya çalışıyor.
Ay pardon, aldık, yendik, yendik, yendik.
Kurdu gönderdi. Kurdu gönderdi. Kurdu gönderdi.
Biz arkadaşlar orada.
Aa boş.
Kanka buralara bip koysana ya videoda.
Spike yerleştirildi.
Öyle yapacağım zaten, merak etme. <laughs> Öyle yapacağım.
<laughs>
Merak etme.
Düşman görüldü.
Reyna arkadaki adamı vuramadı. Adeta bir kolsuzluk yaptı.
Ayakta kalan son oyun.
Sage'den kafaya da Sky müthiş vurdu karmayı. Sky şimdi mermisleştirmesine rağmen Sage'i avlayamadı.
Aa!
Çok güzel oyundu.
Saldıranlar kazandı.
Hepinizin eline sağlık.
Görüşmek üzere dostum. Güzel konsept.
Görüşmek üzere. Sağ ol. Ya görüyor musun işte? Görüyor musun? Demek ki rolümüzü iyi yapıyoruz ki adamlar bize hemen spiker misin diyorlar. Abi üstlendiğimiz rolü yapıyoruz ya. Bir su içeyim bir saniye. Bak bir tane istek geldi. <laughs> Ya kanka bak. H, R, G, H, R, Pex. Bu nasıl isim okuyamıyorum. Kanka seni çok kabul etmek isterdim. Şu anda videodan izliyorsan sana da sesleniyorum. Siz dinleyenler, siz izleyenler size de söylüyorum. Bak seni çok kabul etmek isterdim ama inan bana başka insanlar lazım. Bak vallahi sen zaten konuşmuyorsun kanka. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere kanka. Vallahi şu an kabul edemem. Allah aşkına eğer hoşunuza gidiyorsa bir like atarsanız bana çok yardımcı olmuş olursun. Canlandıracağım karakter güzel olunca video da güzel oluyor. Ben çok sevdim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. O zaman hadi çıkışa gidelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu ve bu tür serilerin devam etmesi için de kanalıma abone olabilirsiniz. Ve daha da önemlisi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.